Selam. Güzel bir video ile yine beraberiz. Garip köklerle alakalı birazcık konuşalım. Karşımıza çıkabilir. Kökler karşımızda. Bir bakalım. Eşelemiş. Tabii ki nedir? Köküm eşmek fiilidir. Her ne kadar yazamasam da eşmek fiilidir. Ben buna fiil kök diyorum. Hemen şuradan aldım. Eşmekten eşelemek olmuş. Hemen geliyorum kaldırım. Kelimemin kökü tabii ki kalkmak eylemidir. Kalkmak. Buna da ne diyorum? Fiil kök diyorum. Getirmek. Kelimemin kökü gelmek. Neye dönmüş? Geltirmek şeklinde garip bir köktür. Bakıyorum ben bu ifadeyi neye döndüreceğim? Tabii ki geltir şeklinde fiil kök diyorum. Gelmek eylemi olduğu için. Götürmek ifadesinin kökü de git eylemidir. Gittir. Birazcık garip bir ifade oluyor ama gittir şeklinde bir köktür. Buna da fiil kök diyorum. Tekrardan eşmek, kalkmak, gelmek ve gitmek şeklinde ifadeye etmiş olalım.